Merhaba, videomuzda ödeme kesinti bilgilerinde tablo tanımlaması nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Sistem ayarları, tanımlar, insan kaynakları, tablo tanımları alanından tablo eklenir. Birinci satırda kolon adı alanına adı, tipi olarak da uzun metin seçilir. İkinci satırda kolon adı alanına tutar, tipi olarak da nümerik seçilir. Bu şekilde kaydedilmeli. Kaydedilen tablo tanımlamasında tablo bilgi girişi yapılır. Bu şekilde kaydedilir. Çalışan yönetimi, çalışan kartları, tablo bilgi girişi işleminde tanımlanan çalışan kartı üzerinde F9 menüde ücret bilgileri, ödeme kesinti bilgileri alanından ödeme kesinti bilgisi oluşturulur. Oluşturulan ödeme kesinti kartında tutar bilgisi hangi ödemeye dahil edilecek ise mesai tanım tipi olarak onun seçimi yapılır. Örnek olarak bir ek ödeme tanımlaması olan ikramiye için çalışma yapılacak olursa mesai tanım tipi ek ödemeler, çalışma parametresi ikramiye seçilir. Sistem ayarlarında oluşturmuş olduğumuz tablo tanımı seçilir. Tutar alanına ise tanımlamış olduğumuz tutar alanlarından bir tanesi seçilebilir. Başlangıç tarihi belirlenerek ödeme kesinti bilgisi kaydedilir. Puantaj ön değeri tanımında ödeme kesinti bilgilerinde belirlenen çalışma parametresine P307 formülü tanımlanıp puantaj hesaplamasında kullanıldığında ödeme kesinti bilgilerinin tutar puantaja yansır. Dinlediğiniz için teşekkürler.